Arkadaşlar tekrar Hüner. Ee, sabahın köründe <laughs> iş edip kalkıp on iki on üç dakika niye bu adam video çekti diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu sebepleydi. Bakın görüyor musunuz? Şeyde fiyat büyük ihtimal şu an güncellendi tahminim. Ee, bölünme, bedelli bölünme ile ilgili gerçekleşecek fiyat güncellenmiştir. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bugün bayağı bu fiyatla ilgili şey olur. Tantana olur. Hep öyle oluyor. Grafik saçma sapan bir şekil alır. Bir en son mum kalır yukarıda. Araya bir tane kocaman işte böyle şey gibi uçurum gibi bir boşluk girer. Aşağıda yine bir mum, mum açılır. Büyük ihtimal birçok arkadaşımız da ya ne oluyor, bu niye böyle oldu, bu hisse niye bu kadar düştü? Hatta forumlarda ya bu hisse niye bu kadar düştü, buradan alınır mı diye soranlar başlar. İşte benim sabahın köründe kalkıp e, tekrar şey çekmemin hemen bir en azından bölünmeden önceki hali hafızalarda kalsın diye bir video çekmeye çalışmamın sebebi buydu. Bakın başka hiçbir hissede öyle bir şey görmeyeceksiniz. Hepsinde grafikler var. Ama Hüner'e gelince hatalı sembol diyor. Aman ha, bunu da hatalı görünce <laughs> farklı şeylere kimse kapılmasın. Bu tecrübeyi de paylaşmış olalım. Herkese bol kazançlar, gönlünüzce olsun.